Merhaba arkadaşlar, ben Erdeniz Yilmaz. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine size çok güzel bir video hazırladık. Ama önce efsane geri döndü diyeyim size. Doğan Özyurt, Doğuş Özyurt.
Aynen, uzun zamandan sonra
Buradayız yine.
Kod adı Doğuş Baş orada. <laughs>
Şimdi ilk önce biz videomuzu anlatalım arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi balonlarımız var. Patlatacağız. Her birinin içinde bir numara var. İşte ceza olan var, ödül olan var.
Uzun zamandan sonra gelince böyle iyi ödüllerle karşıladı bizi Erdeniz Bey.
Dediler bilgisayar var, telefon var ama buradayız.
Şimdi bak, şunu bir açıklayalım. Ödül çok büyük olduğuna bakmayın. Bunu dört kişi aldık. Hafta sonu kim kullanacak onu bir türlü çözemedik. Bu oyunu çözeceğiz. Şimdi kim hafta sonu kullanacak bunu?
Arkadaş fakir falan değil yani ha.
Bakalım.
Ne kadar ölüyorlar.
Ben sana söyleyeyim mi? Bu bana çıkacak. Bu sefer ben bunu kendime aldım. Camını bile taktırdım bak.
Yeter.
Tamam hadi oyuna geçelim kanka.
Tamam.
Saat dokuz saklar
Oyunu anlattım, daha ne anlatayım ya. Balonu patlatacaksın, alt tarafı alacağım bunu.
Hangimiz başlıyor kanka? Taş kağıt makas mı yapalım?
Bence Erdeniz başlasın.
Bence ne yapalım? Küçükten büyüğe başlayalım.
Yok yok yok.
bir, iki, üç.
Tamam kanka hadi. Oğlum ne fark o zaman sen ilk baş sen yapacaksın ki o zaman. Yani sen türlü ikinci yapmış oluyorsun.
Bence Erdeniz başlasın.
Ben her türlü ikinciyim. Yok üçüncüyüm.
Tamam.
Sen her türlü ikincisin.
Büyükten küçüğe olsun.
Büyük tamam o zaman Doğuş başla.
Tam büyükten küçüğe.
Sen mi başlayacaksın?
Hadi Erdoğan.
Tamam, benden başla.
Tamam sen başla kanka.
Bu arada kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı ve videolarımızı paylaşmayı unutmayın.
Abone ol, abone. Tamam hadi gidelim.
Arkadaşlar abone olun ki videolarımızda sizleri de oynatalım. Böyle bir şey düşündük. Videolarımızda artık misafir alacağız.
Bir de şöyle bir şey yapalım kanka. Bir dahaki videoda ödül olarak izleyenlere ödül.
Uh. Yeah. Uh. Yeah. Uh. Yeah. Uh. Arkadaşlar ilk atış benim. Bunların içinden geçeceğim. Bunlar ne anlar darttan.
Boş yapma hadi dartılma.
Sanki babası at üstünde mızrak atıyor millete.
Ha. <laughs> Sana sanki taş değdi.
Oğlum. Benim dedem atıyordu onu.
Hadi.
Hangisini atayım? Oğlum hangisini koyduk lan?
Aha vurdu. Al abi.
Attım mı tek yaparım dedim.
Al abi cezanı.
Numara Erdeniz abi hemen al cezanı.
Abi üç kuruş fazla olsun, kırmızı olsun.
Açıyoruz, ne çıkacak bakalım.
Kaç numaralı zarf?
üç numara.
üç numara çıktı.
Abi üç numaralı zarfı alalım.
üç numara bak sen daha iyi.
Monster.
Ha bak, bak şu an monster çıktı bak.
Hadi bakayım. Hafta sonu için heyecan.
Benim.
Oğlum kağıdı nerede bunun? Al bismillah.
Orada işte. Aha A'da çıktı.
Al sana monster. Hafta sonu A'da var arkadaşlar.
Lan ilk atışta tek atılır lan ya.
Kanka.
<laughs> Gene ben A'da.
Şimdi A'da yapmakta Tugay daha
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu A'da bana gelmezdi. Kime gelirdi biliyor musun?
ne gelirdi?
Tugay'a gelirdi. <laughs> Tugay.
Tugay sen bunu ısıtsana kanka. Koy oraya.
Sen ne yapıyorsun oğlum?
Hadi Erdo.
Kanka siz bilmiyorsunuz değil mi? Tugay'ın eve şey demişler bayanlar. Tugay A'daya gelelim falan.
Allah Allah.
He?
Tabii oğlum haberiniz yok mu?
Neyi?
Gel bunları kes abi.
Kanka Tugay'ın mahallenin kadınlar Tugay A'daya geliyordu bir ara.
<laughs>
A'da haberin mi? Erdeniz sen nasıl YouTuber'sın ya?
Tamam dur.
Lütfen yavaş çek.
Çek. Ya hak.
Aa!
Ey!
Gösterme gösterme kamera göster.
Çöp nerede çöp?
Lan yok bu oğlum, bir şey olmamış.
Oğlum.
Kanka şu, şu yeşile gözü diktim, onu vuracağım.
Tamam kafam
İzleyin arkadaşlar, bu atışımda kime gelse bize gelsin.
Yeşil mi? Oğlum o en büyük monster ona mı koydunuz lan yoksa?
Vallahi hiç bilmiyorum kanka. Yani şu an çıkarsa da yemin ederim tesadüf.
Bak açık.
Allah Ekber. Evet bakıyoruz.
Oğlum bir açalım bir durun lan.
Oğlum selpak peçete yok muydu ya?
Ya bunu kim yaptı böyle, iyice anasını ağlatmışlar bunu.
Hemen zarfı söyle. Hemen söyle zarfı.
Kanka vallahi bir numara.
Bir çıktı.
Kaç?
Bir numara çıktı, bir numara.
Bir numara mı?
Ver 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 ben açayım. Ver, sen ne açıyorsun ya benim şeyimi?
Tamam aç hadi.
Dart geldi.
Vay, ödül ödüldür abi.
Abi şu koyarsın. Bu arada kanka ilk defa dartım oluyor.
Buyur.
Şöyle kanka şöyle
Yalnız biz okları unuttuğumuz için oklarını kullanıyoruz.
şey diyeceğim, ucunu tut şöyle. Hani böyle resmi plaket veriyorlar ya, öyle olsun.
Tamam.
Artık ben yapacağım oğlum bir
Diyor. Ana bu sakat oğlum ya.
Yerindeyiz oğlum.
Ben atsam.
Çekil çekil.
<laughs> İşte oraları attım.
Oğlum çekil çekil. Vallahi bir yerine.
Tamam.
Sarı attım.
Hadi bakalım. Kaç numara?
Bir çift ben oğlum.
Kesin ikidir ha. <laughs>
Yedi numara.
Arkadaşlar yedi numara geldi.
Dur ben açacağım dur.
Doğuş'un
Ne olabilir ki?
Ulan bu ballıdır monster çıkar buna.
Mix çıktı. Mix ne lan?
Ay. Bunu baştan sona içeceğim.
Baştan sonra içeceğim ben kusarım.
Şimdi bunun içinde ne var? Kattıklarını bir söyle ufaktan.
Söylersem içmez.
Kanka ben, ben zaten şu an
Söyle de ona göre içeyim abi.
Kola var. Bak,
Kola.
kanka
kola.
Hepsini söyleme abi.
Hı?
Hepsini söyleme.
ufaktan bir sirke kokusu da geliyor sanki.
Tamam.
Sirke,
Kola var.
Sirke var.
sirke de var sanki.
Tamam sirke de var. Tamam mı? Sonra yedi sekiz tane bir karışım daha var.
Abi bu ne? Çok kötü.
Ha bu koku alma lan.
Patlayacağım da elin yetmez ama.
Dik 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 dik.
Espri de anlayanlar.
Dik dik.
Abi ne koydun buna?
Tamam hadi bunu tıka öyle iç.
Çok kötü kokuyor.
İç oğlum, iç iç iç. Lak lak lak.
Tamam ver ver Allah kahretmesin ver.
Kova nerede kova?
Ne yapıyorsun ya?
Ufak bir lan.
Biz her türlü atarız bak bak.
Kaçın kaçın.
Kanka sen çok mu John Wick izliyorsun evde, ne yapıyorsun ya?
Sana bakarak atıyorum tamam kardeşim. Sana.
Çizgiyi geçme.
Tamam çizgi işte. Sana bakarak atıyorum bak.
At abi. Oo.
Hayda.
Doğuş Allah'ım benim abi eğilmekten.
Biz oğlum her türlü.
E, akıllarda tek bir soru bu altı mı dokuz mu?
Al.
Harbiden altı mı altı?
Kanka biraz çok bir şey değil mi?
Aa, o altı bence.
altı kanka.
Altı.
altı. Çünkü niye altı? Hani dokuzu ben yaptım. altı kim yaptı bilmiyorum.
Tamam yazın güzel tamam.
Kes, buraya kesildi, balon düştü amına.
Allah Allah ne?
Herkes
Tamam.
Beyler balon düştü balon. Çıkmaz.
Şaka değil.
ya, Oppo çıksın ya.
Çıkmaz çıkmaz. Çıkar bakalım.
Çak. Başladım.
O telefona ihtiyacım var abi.
Ya çek hadi ayakkabı Mertens ya.
Hadi hadi.
Hepimizden zenginsin burada, ona ihtiyacım var, ihtiyacım var.
Evet evet aç bakalım.
Halt var.
Aa!
Falaka.
Yalnız falakayı halt yok.
Demek ki bakmadan atmamak lazım.
Ya böyle bakmadan atarsan adamı böyle malzemeyi koyarlar kanka.
Kaldır lan bacakları.
Abi bu acı çekmeyi seviyorum. Sadist bir adamım ben.
Onu şimdi.
Neydi o? Sadomazım o, o, o başka bir şeydi.
Kanka <laughs> o değil o değil o değil. O başka o başka.
<laughs> Ben niye ayakkabı çıkartıyorum?
Kanka, kanka çorap çıkartmayacaksın ki ayakkabına vuralım istiyorsan. Ama hazır çıkarmışken
Olur mu? Kabul mü? Tamam.
ya bir geri
Şey,
Hadi hadi
atsan geri atsan tamam.
abi tamam da bak çektiği yere bak.
yaslan. Yaslan yaslan.
Ya üf millet oğlum bir
Yaslan gir.
Oğlum yanına çeksene.
millet tam sportif goti.
<laughs> Terbiyesiz.
Vur.
Daha biraz daha hızlı, biraz daha hızlı.
Elim canım yandı. Kanka sen şu an ayak yapıyor gibisin.
Hayır, sağ ayağıma denk geldi sadece bak.
Ama sen değil mi?
Çiftine denk gelmedi. Sağ ayağıma vurdu sadece.
Ama sen oyuncusun kanka. Sen sen bence şu an oyun yapıyorsun.
Niye? Vallahi
<laughs> Abi öldü.
Yıllarım var.
<laughs> bak, düşün bak.
Adamın nefesini kestim bak ya.
Oradan sekti ciğeri, oradan gırtlak.
Ama devam ediyoruz.
Düşün.
Sıra.
Oo, hakikaten güzel attı ama ha.
İki numara galiba.
Kanka bu iki çıktı.
Dokuz lan o.
Şöyle bir dakika açalım dur bir dakika.
Nasıl dokuz oğlum? İki numara.
İki ya. Doğuş bunu yalayıp mı yapıştırdın? Ne yaptın?
Oğlum kendisi yapışmış içeride. Evet, iki numara.
İki. Evet arkadaşlar ben ha, bilmiyorum bakayım ödüllerde ne var kanka.
Bir acı biber.
Ceza kalmadı ki lan, hep ben çektim.
Oğlum olsun. Gerçi artık ödül var. Bir, benim için ceza yok.
Vallahi ya.
Ulan biber çıktı Allah kahretsin ya.
Ceza var mı?
Acı biber yapıyor be. Böyle mi olur ya?
Başladı.
Tamam bak.
Kanka ben de reflü var Doğuş'a sor bak. İki güne bir hap içiyorum. Normalde on tane yiyorsunuz bundan.
Evet.
Ben beş tane yiyeyim.
Bence beş iyidir. beş iyidir aynen. yedi olsun bence ortası. Ya kameraman yeter ama ya.
Şimdi kimse yalan söylemiyorum kanka.
Tamam hadi yedi olsun.
Kamera arkasında bir tadına baktım. Ha, acı yani gerçekten acı kanka.
Çok acı.
beş tane.
Tamam al. Al lan.
Dur ben seçeceğim tut. Oğlum bunlar da büyük büyük koymuşsun. Bunlar nasıl biber lan?
Bu nasıl bir şey? Bunu insan yiyecek. Nasıl koymuşlar bunu ya? <laughs>
Kanka şu an Mustafa olsa var ya bir fok eder de giderdi yani. <laughs> Aa küçük buldum.
Bizim Mustafa çok seviyor bunu.
Arkadaşlar şu beş tane.
Mustafa yavrum, ayırıyorum sana bundan.
Anam bu acımış lan.
<clears throat>
Bazıları soğanı getir. Ama harbiden acı.
Benim bile sulandı bak, ben buradayım yemiyorum. Sulandı şu anda bak abi.
Bu, bu içme suyuydu değil mi? Şş, bu. Aa, bu.
Anam bu gece uyku yok bana.
Yeter balon ya, karnım acıktı, hadi bırak şunu ya.
Oh.
Hangisini atacağım? Bilmiyorum, birini atacağım. Ya Allah bismillah.
Hem bilmiyorum hem mor alıyorsun anlamadım ki. <laughs> Elini gösterip gidiyorsun.
Sanki rastgele oluyor. <laughs> Bir tane balon var o tarafta. Atın bunu nasıl anladım bunu?
Kaç numara?
Numara dokuz herhalde.
Ya.
Monster çıkarsa ben videodan çıkarım ha.
Oo. Oğlum bana çıkacak zannediyorum. <laughs> ben, ben bir şey söyleyeyim mi sana?
Ağzımda laf kalmadı.
Kanka bir şey diyeceğim.
Hayır.
Az versene şunu be.
Ben hile yapacaktım.
Bir dakika. Bir dakika bir ver ya bir ver ya.
Hangi balona ne numarası koyduğumu unuttum.
Harbiden var mı telefonun?
Bunu kendim aldım aslında.
Var mı oğlum, var mı?
Ver telefon.
Kandırmıyor değil mi?
Abi yok, telefon yok. Ben kutu boş. Bu. Versene lan.
Ağır ağır bir dakika.
Boş oğlum.
Vardır oğlum var, bu kadar boş.
Nasıl boş ya?
Oğlum manyak mısın?
İşte.
Bir video için o.
Oha vallahi var. Hangi renk? Hangi renk?
Bak elime kırmızı geldiği için kırmızıyı seçiyorum.
Hangi renk? Hangi renk? Hangi renk?
Hadi bakalım.
Sen de bir kırmızı kırmızı fantezi mi acaba bu? Oo.
Kardeşim kırmızıyı patlattım, ağda çıktı. Herhalde bunda da ağda çıkmaz. Gerçi bir ağda daha vardı.
Bilemiyorum. Nasip de varsa. Evet, bir anda da.
Oğlum bundan sen koydun. Delikanlıcı ol.
Abi ben bilmiyorum.
Ne, nereye koydun?
Hatırlamıyorum abi, koydum ama.
Tekidir.
<laughs>
Ama biz kırmızı dedim mi kırmızı.
Hadi bakalım.
Üç kuruş fazla olsun kırmızı olsun lan.
Seni aldı bu ya. Gittim gittim olsun.
Hadi bir gidelim.
Bence Monster abi.
Hazırım. Hazırım.
Oğlum yavaş sıcak.
Hazırım.
beş numara açalım Erdeniz abi.
beş numara.
Hamdi Bey'in yeni teklifi.
Oğlum çok ağırmış bu da ha.
Düşüreceğim şimdi.
beş numara.
Akşam akşam zarara gireceğiz ya.
Açıyorum.
Hadi.
Açıyorum.
Hayat.
Oo!
Pok da
Aa!
Ben bir şey söyleyeceğim.
çıkabilir pok.
Bir dakika.
Köpeğim var.
Kanka sen de sen bir şey
Bir şey söyleyeceğim. İki tane balon kaldı. Bana sıra hiç gelmiyor oğlum. Ne olacak bu iş?
Kanka bir şey diyeceğim. Sizin evde sular kesik mi bir haftadan beri falan?
Vallahi yeni duş aldım.
Hani şu an anlayan anladı yani.
Anlayan yorum yazabilir.
Biz güzel olacak da yaptığınız şey ne biliyor musun? Dur oğlum bir dakika.
Bu sefer ben çekeceğim.
Yapış şey kalıyor biraz kalsın mı? Nasıl ısıtıyorlar bunu ya?
Al. Isındım şu an. Ay! Kızardı.
Bir YouTuber, bir YouTuber, bir YouTuber yeri geldiği zaman acı çekmeyi
Oğlum aynı yere yapıştırdınız. Ayıptır lan.
Yeri geldi
Bir, bir
bilecek kanka.
Hatay.
şey söyleyeceğim. Sıra bana gelmiyor.
Yapacak bir şey yok.
Kanka.
Nasip de varsa.
Bitti abi, hakkım bitti.
Kanka sana iyi akşamlar. Saat sekiz buçuk. Yarım saat sonra çekersin.
Baba ben cezaları hep ben çektim. Siz ceza çektiniz mi?
Evet arkadaşlar.
Yok.
Ben çekmedim. Ya benim için biber cezaydı kanka. Yalnız şu an iki balon kaldı.
Salak gibi bir tane de ben
İki
Bir şey diyeceğim.
yedim.
balon kaldı. İki balon kaldı ve biri Monster.
Biri, biri Monster, öbürü ne?
Öbürünü bilemiyorum ben.
Öbürü ne lan harbiden? Öbürü ne?
Ödül mü? Aa, ulan bari bu bana gelseydi.
Zaten kanka ben de diyordum hayatımda bir şeyler eksik, ne eksik diye GoPro yapalım.
Meğersem GoPro'ymuş.
Kanka bir şey diyeceğim anne.
Sen çok gezen bir adam değil misin?
Yo.
Al çek abi.
Kanka bir şey diyeceğim.
Hadi hadi. Başladı.
İ iki tane ödül var. Bak istiyorsan şöyle yapalım.
İki ödül ve iki balon.
Bir dakika. Bir...
Ya beyler bu kadar ödülün içinde bütün cezaları bulmak böyle şanssızlık mı olur ya?
Kanka. Aklıma, aklıma bir şey geldi. İşte atacağız ya. Atamayan sırasını devretsin ama.
Aa olur mu?
Temizlemen şu an ödül alırsın.
Yani tamam tamam.
Bir de attık ya. Ama nasıl sevindi ya şu an.
Ama adam öldü kanka.
Aa, vuramadı.
Monster şansı gitti.
Vuramadım.
Bu bir şans mı?
Sıra Doruk'ta.
Sıra bana geçti. Ben mavi vuracağım. Küçük tehlikeli duruyor. Hadi bakalım.
Hadi bakalım çocuk adam.
Geliyor. Hadi bakalım.
Hadi bakalım çocuk adam.
Hayır vuramadım.
İşte bu.
İlahi adalet.
Ver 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 ver. Aa, ekmek çıktı.
Kanka, kanka monster çıkar. Kanka monster çıkarsa yarısını bana verirsin artık.
Evet.
Ne?
Kabul ediyorum kanka.
Tamam ben de kabul ediyorum hadi. Etmiyorum.
Ama
Bak!
Allah avradı.
İlahi adalet.
hayal.
Ulan heyecan yaptı bak işte normalde hayatta böyle bir şey olmaz. Gözü kapalı vururum onu.
Kanka ben az önce mora salladım.
Demek hacı haksızlık yapmışsın biliyor musun?
Şimdi mavi. Ya bir çık git şuradan ya. Daha daha sana ne yapalım oğlum?
Tamam hadi.
Abi neden kaydı ananı avradını.
Oo.
Evet geliyor hisset. Allahu Akbar. Evet Kader abi.
<clears throat> Kaç numara?
Numara sekiz.
sekiz.
Hadi bakalım. Hadi bakalım ver bana.
Ya oğlum.
Ver bana.
Çeksene şunu içinden.
Çekemiyorum.
Çok iyi kâra geçtik.
Hafta sonu sende. Öyle bir şey yok.
Yapacak bir şey yok Erdeniz abi.
Neyse pandemi kardeşim, hafta içi. Şişt, elli lira para verirsen.
Öyle.
Düşeceksin oğlum, dur.
Ya bir dakika ya dursana mı? Tamam ben seni
Bir dakika.
Arkadaş.
Sıra benim. Sıra benim.
Telefonu da alın.
Sıra benim abi.
Oğlum şunu bir bırak ya oraya koysana.
Oğlum benim zaten kesin vuracağım ya.
Ayaküstü arkadaşlar yaklaşık.
Koy hadi koy.
Kaçarı yok. Bak.
Kanka o şuraya git oğlum. Lan bunu niye koyduk buraya?
Ama onun hizası aynı değil midir?
Ben buradan atıyorum. Lan ne sokturtmayız asla atayım şuradan ya.
Adam benim dedi ama. Açmaya gerek yok, sana ödül.
Abi gitti telefon.
GoPro.
Gitti şey.
Kanka bence zaten benim için Kanka benim için Monster gitsen oyun bitti zaten.
Başlarım şeye. Oğlum ne düştü lan? Aksiyonunuza başlarım ya. Bu mu lan benim hediyem?
YouTuber'ı bu olur abi. Yani daha ne olacak?
YouTuber'a kamera yani böyle.
Belki doğru söylüyorsun. Belki bu bir işarettir ha.
Tam başladı ben. Ben de ufaktan tüyüyorum.
Doğuşum, doğuşum, hatta başta ben almışım, doğuşum.
Ufaktan kardeş payı yok mu? Ya bana bak. Başladı.
Ne yapıyorsun oğlum?
Hadi bay bitti.
Hadi ya, kapa şunu.
Evet. Hacı açıyoruz.
Öyle diyorum.
Şey yapıyoruz.
Video açık, siz başlayın.
Şşş. Evet arkadaş.
Kanka şunu bir indir ya, bir dakika şunu bir indir.
Ha. Oğlum yapış yapış. O yüzden indirmiyorum. Evet arkadaşlar.
Köpek.
Videomuzun sonuna geldik. Ee, biz eğlendik.
Olmadı. Bir dakika bir dakika, bu nesi kanka?
Hala eğleniyorlar.
Evet arkadaşlar, en karlı yine ben çıkıyorum sanırım.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Kanalıma abone olun.
Oğlum bu göbek nerede o?
Bir şey söyleyeceğim.
Kanalıma abone olmayı, like
Göbek de.
Bak bir şey söyleyeceğim.
atmayı unutmayın.
En sevimli kuzenim bugünden sonra Doğuş.
Abi. Ya bu nedir ya?
Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Doğuş. beş lira.
Kanka bugün bana ne çıktı? Bir... Aa benim ödülüm nerede lan? Bir dakika. Ben bir şey kazandım.
Senin ödülün ne var ki?
Nerede o dans şeyi?
Tamam zaten oldu.
Kazandığı tek şey.
Boş dağıtmış.
Ya tamam da bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Evde bunu çatal atarız artık.
Sen ceza çektin mi baba? Yok. Ceza çektin mi?
Yok şimdi ödülüm bu.
Evde artık buna bıçak çatal ne bulursak sallarız.
Arkadaşlar bu benim için iyi bir ödül. Yani
Okları kullan.
Hadi bitir bitir artık yeter.
Arkadaşlar kapanışa geç.
Hafta içindeki hakkımı vereyim sana, telefonu ver.
Yok yok hadi eve geçelim hadi.
Kanka.
Bir horoz. <laughs> Gel gel. Neyse arkadaşlar biz videoyu kapatalım artık.
Kapatalım kanka.
Saçmaladık.
Abi.
Çünkü ben kafayı giyeceğim, telefon gitti. <laughs> ee, biz e, çok eğlendik. Bunlar eğlendi, ben eğlenmedim şimdi işin açıkçası.
Hem eğlendik hem
Kanka benim de çok eğlendim söyledim.
Ben hile yapacaktım.
kazandık.
Şunu kendim aldım aslında. Çekim için. Neyse. Ee, arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı, videomuzu paylaşmayı unutmayın.
Ya şu...
Güzel.
Kanal yapar mısın?
Bitti ya, orada bitsin bence.
Şey, şey yapar mısın? Tabii aldım malzemeyi, indirdim, hemen gider.
Bence o yap.
Abi yapın kapanışı. Kameraman diyor ki bak, hadi diyor, bak diyor artık diyor sizin diyor, ağız, senin diyor ağzına, senin de neyse.
Hadi kanka. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
İki, hepinizi seviyoruz.
Kanka biz harbiden eğlendik arkadaşlar. Güzel.
Ee, Doğan'la Doğuş'a da abone olun. Siz de videolarımıza alalım arkadaşlar. Videolarımızı artık e, sizleri de e, davet edeceğiz. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Kudur Erdoğan.
Görüşürüz. Şşt, oğlum bak. Vereyim bir beş yüz lira. İndir bak. beş yüz nakit.